Merhaba arkadaşlar, bugün bir duyuru videosu yapacağız. Çok kısa bir video olacak. Ee, öncelikle işte bir e, haftalık programa yaymıştım videoları ama harbiden sınav haftası olunca her şey duruyor ya. Öyle bir problem var. Ee, işte sınavlar başlayınca tabii mecburen daha çok e, dersler üzerinde yoğunlaşmak zorunda kalıyorum. Bir de zaten bu sene benim hani üniversite sınavına gireceğim sene. O yüzden daha yoğunum yani, bayağı yoğunum. Ee, o yüzden biraz anlayış göstermenizi istiyorum. Ee, hani elimden geldiğince video gelecek. Her gün olur mu onu bilmiyorum ama gelecek yani, video gelecek sonuçta. Ee, yani başlanan seriler bitecek, yeni seriler başlayacak. Bunlar olacak. Ee, onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Ha şey söyleyeceğim. İşte render süresi falan uzadı artık. Ee, işte yeni bilgisayarda yeni render ayarları yaptım. Daha kaliteli görüntü için falan. Ee, ama tabii bu görüntü kalitesi için de şey oldu. <laughs> Render e, şeyi uzadı. E, render süresi çok kısaldı. Pardon, render süresi uzadı diyorum. Render süresi çok kısaldı. İşte yarım saatte falan render işimi hallediyorum. Yarım saatlik videoların işte e, falan. Ama videonun boyutu çok arttı. iki iki buçuk gigabayt falan video boyutu oluyor. E, bu çok problem değil. Zaten geceleri açık bırakıyorum. Sabaha kadar video yükleniyor. Problem değil. E, işte render süresi sorunlu. Onu da hallettik. E, yani render'dan yana bir sıkıntı yok. Şükürler olsun ki. Ee, dediğim gibi hani videolar gelecek ama siz şey yapmayın. <laughs> Rahat olun, sakin olun. Ee, onun dışında ee, şu sıralar bir YouTube'da ee, bana bir saldırı var. Arkadaşlar hani zaten Facebook'tan söylemiştim de ee, buradan da bir hazır duyuru videosu yapmışken söyleyeyim. İşte bir on gündür falan, ayın altısından beri falan bir e, sahte abone, işte bot yollama var bana, benim kanala. Eee Hani günde iki bin üç yüz iki bin dört yüz falan abone geliyor. E, bunlar sahte. Tabi sahtedir bunlar büyük ihtimal. Çünkü bir günden hani benim normalde işte beş yüz, altı yüzdür, yedi yüzdür falan o, e, o civarlarda gezer abone. Bir günde hani iki bin beş yüzlere fırlaması tabi gayet enteresan bir durum. Ki bu da gösteriyor ki bir saldırı var. E, bunları yapan arkadaşların cidden niyetini anlamış değilim. E, neden yaptıkları konusunda da bir fikrim yok ama ısrarla hani kanırttıra kanırttıra devam ediyorlar buna. Devam etsinler, ne diyeyim yani <laughs> yapacak bir şey yok. İstediklerini yapabilirler. Ee, işte bot mu yollarlar artık, ne yapıyor, sahte yorum mu giriyorlar, dislike mi <laughs> basıyorlar, ne yapıyorlarsa yapsınlar. Çünkü ee, meyve veren ağaç taşlanır diyorum. Ee, onun dışında dediğim gibi e, duyurular bunlar. E, şu e, sahte abone işine çok şey yapmayın. Ee, çünkü var yani belli bir saldırı var. Hani siz görüp bak bak işte bu ne bu aboneler falan diyenler olacaktır. Ben buradan söyleyeyim de sonradan hani işte ne lan bu ula ula tor falan yapmayın, muhabbetine girmeyin. Bir saldırı var, saldırı yapanların da kim olduğunu bilmiyorum. Ee, amaçlarını da hiç bilmiyorum. Pek de umurumda değil.
Söyleyeceğim bu kadardı. Ee, başka bir şey demeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Ha, unutmadan videolar gelecek yani kısacası. Problem yok. Hadi görüşürüz.